İlk hitap insana cennettedir. O kimse cennete girmiştir manen. Ama rüyasında bu en sahih olanıdır. Rüyada olanı. Cennette göreceklerini delil olarak görür. Üstadını görür. Eğer onun seyri sülûku iyi gidiyorsa, bakın burayı iyi ayırt edin. Onun seyri sülûku iyi gidiyorsa, o böyle kurmaylardan olacaksa, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görür. Geçmiş peygamberleri görür. Ciharyarı Güzin efendilerimizi görür. İmamları görür. Pir efendilerimizi görür. Üstadını da görür. Ve o esnada Allah ona hitap eder. O hitap onun sırrıdır. Bu rüya alelade değildir. Anlatılmaz kimseye. Bu sadece üstadın mahremidir. Bu rüya gidilir, üstada anlatılır. Başka bir kimseye anlatılmaz. Zaten o hitabı alan kimse de bunu kimseye konuşamaz zaten. O halde değildir o. Bu işler kal işi değildir. O zaten onu üstadından başka kimseye de anlatamaz. Gider anlatır, üstadı onun sahihliğine hükmederse onun esmasını değiştirir. Der ki bundan sonra sen hak esmasını çekeceksin. O hak esmasını sayısız çekmeye başlar. Şeytanı da tam anlamıyla tanımlaması bu zaman olur. Artık şeytanı sesiyle, görüntüsüyle, duygu tecelliyatıyla, fiziki tecelliyatıyla, düşünce tecelliyatıyla tanır. Daha onun bir sürü daha tecelliyatları vardı. Ben meseleyi çoğaltmak istemiyorum şimdi. O yüzden 5. esmaya gelenler şeyhleri ölürse, arkaya kimseyi bırakmazlarsa bu sebeple şeyhlik yapabilirler.